Benim küçük kötülüğüm, kötülük kokan serimiz Crazy Craft'ın ultra kötü bölümüne sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hydra takımı her geçen bölüm güçlenmeye devam ediyor. Arkamda göreceğiniz üzere Doktor Octopus, bu ne? Bu sisler, ooo, ben size ne demiştim?
Hello Peter.
Lan ben Peter değilim, ben Joker Buğra K'yım. Filmdeki repliği yapmıyorum.
Ha, hello Joker.
<laughs> Ya Emad, saçmalamayı bırakır mısın? Arkadaşlar göreceğiniz üzere Emad Naghi bundan sonra Green Nagi Goblin. Yoksa Green Emad Goblin.
Ya bana hedef göster.
YouTube'da like butonu. Şu anda like butonuna bir ateş eder misin Emad kardeşim benim?
Ettim. Bir daha değil mi?
Ha, like'ın kendisi beni. Et bakayım, teşekkür ediyorum.
Ettim.
3 bölümdür veya bilemediniz 4 bölümdür sizlere bir şeyin sözünü veriyorum.
Başladığımızdan beridir karanlık dünyaya gideceğiz. Karanlık dünyaya gideceğiz.
Vay arkadaşlar, Emad'dan beklenmedik bir performans. Siz de şaşırdınız. Ben de farkındayım. Evet.
Yani gerçekten, gerçekten
Bu bölümün başında direkt ama direkt karanlık dünyaya gidiyoruz. Görevimiz taş çalma. Biliyorum hepiniz diyorsunuz ki Thanos babayı ne zaman yapacaksın? Veya babanın eldiveni ne zaman yapacaksınız? Hepsini yapacağız.
görevimiz tehlike.
Emad Naghi'yi bu şekilde beklemeye devam edersek derken wow!
Ya geldim işte, geldim.
Green Goblin olunca sende beklenmedik bir performans var.
Al.
Emad'cığım bas bakalım saate. Teşekkür ediyorum.
Hop.
Bekle kardeşim benim. Şunların hepsini al.
Tabii.
Crafting table almadım.
İçeride var.
Lordum ne yapıyorsun? Emad sen de. Şimdi onlar diyemiyor ya, duyamıyorum.
Ha, lordum ne yapıyorsun?
Şimdi portalı yapabilmemiz için kırık taşlarla bize çok değişik ve saçma sapan bir şey istiyor bu. Allah dur, bir saniye fazla kaçtı. Onu yapmaya ihtiyacım var. Arkadaşlar karanlık dünyayı bir portalla gidiyor. Ama portal dediğim zaman aklınıza böyle nedir portalı, end portalı gelmesin. Bakın şöyle bir...
Hayır, hayır.
Aynen öyle. Hayır hayır.
Kara deliğin içine çekileceğiz.
Her şey baba için. Baba geliyor. Bu arada Emad, kötü haberi verelim mi arkadaşlara?
Hop.
27 Ocak Cumartesi günü saat 13.00'da Bursa Downtown AVM'de sihir dükkanının içinde buluşma etkinliğimiz var arkadaşlar. İmza günü yapıyoruz. Büyük ihtimal tam kadro geliyoruz gibi. Gelen herkese şu anda ekranda görmüş olduğunuz bu resmi imzalayıp herkese hediye edeceğiz arkadaşlar. Bunlardan binlerce bastırdık. Bir de gelenlere şu an yine ekranda gördüğünüz resimleri sticker haline getirdik. Yani herkese bu setten hediye edeceğiz arkadaşlar. Sticker seti bence harika bir etkinlik olacak. Hatta ben dedim ki benim masamda şey olsun ya, böyle şans şekerleri var ya. Böyle düşünsene Emad, şans şekerleri yedireceğim millete. Ondan sonra bir daha gelmeyecek.
Aa, çok mantıklı.
Instagram'da duyurmaya başladım. Bana DM'den İstanbul'dan otobüs bileti alanlar fotoğraf atıyor. Çılgınlar İstanbul'dan bile gelecek olanlar varmış. Şehir dışından gelirseniz bana mutlaka söyleyin ki el altından size, şehir dışından gelenlere kusura bakmayın şimdi Bursalılar ayağınıza geliyorum. Adam İstanbul'dan kalkıp geliyor. El altından gidip ona bir hediye vermeyeyim mi?
Kral hareket.
Haber vermeye başlamışken canlı yayınlara da geri dönüyorum arkadaşlar. Crazycraft yayınlarımız 15 tatil başlıyor. Lordunuz patır kütür çatır çutur patlayan şeyden yapmam gerekiyor.
Yayınlardayız efendim. Ay
Evet.
Tam 20...
Patlıyor mu?
Yo, patlamıyor çünkü bunun bug'ını buldum arkadaşlar. Eğer siz de Crazycraft mod paketiyle oynuyorsanız arkadaşlar, Lord'unuzun yaptığı gibi bug kullanabilirsiniz. Ya 2 saattir yanlış diziyorum Emad kardeşim benim. Lord'unu hiç uyarmıyorsun. Demiyorsun ki Lord'um yanlış diziyorsun.
Ben ne bileyim, ben görmüyorum ki.
Neye kafasını yaşıyorsun? Al işte sana karanlık dünya.
Aha yaptın. Koy şuraya, şuraya koy.
Dur dur. Hayır Emad, kafan mı iyi?
Ya koy, hayır çoğaltalım lütfen.
Oğlum niye çoğaltacağım? Bundan fazla olursa canusçuklar da gelir.
Ya lütfen çoğaltalım.
Hayır sakın. Kır şunu.
Hayır, çoğalıyor mu diye merak ettim sadece, lütfen.
Çoğalır, hayır çoğalır. Karanlık dünyayı çoğaltamam Emad.
Ya sen kötü bir lordsun.
Buna... Evet kötüyüm. O yüzden şey yapmıyorum. Orada bizim her tarafımızı düdükleyebilirler. Bunu geçmiş zamanki tecrübelerimden iyi biliyorum. O yüzden şöyle bir şey sana teklif ediyorum.
Tamam.
Bir tane portal gun yapalım. Ardından oraya gidelim. Ne olur ne olmaz diye. Ne diyorsun Bir tane Wither yumurtası kardeşim.
Tamam, ne gerekiyor bize?
Var mı bizde? Bir tane Wither bulsana.
Şaka mıdır?
Wither yumurtası lazımsa ne yaparız biz kardeşim benim? Koy bakalım.
Hemen pıtlatırız ama bir saniye, şu yünü ben bir geri alayım. Hazır mısın?
Tamam koy içeri, tavşan doldur. Arkadaşlar bilmeyenler varsa bunlar bizim kötülük elebaşımız gibi bir şey.
Hop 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 hop.
Yani bize ne zaman bir şey lazım olursa kaçsın kardeşim benim.
Allah, biri dışarı kaçtı.
Dışarı kaçanı bak ne yapar lordu, çat. Akşam yemeği yapar.
Aha, onu ben yerim, dur.
Sen onu ye kardeşim benim. Arkadaşlar burada bekleyeceğiz biraz.
Havuç yani.
Bunlar bak bak başladılar pıtlatmaya. Bakın Wither'ı pıtlatan hayatta kalır. Size bunun garantisini veriyorum.
<laughs> Şu an henüz gelmedi, beklemedeyiz efendim.
Evet bak bakalım aşağıda. Ben de o sırada portal gun için bize başka ne gerekiyormuş? Ha, Wither yıldızı. Ha, Ender Pearl'ün dust'ı gerekiyormuş Emad kardeşim. Bekle. Tabii ki de elinde fazladan Ender Pearl'ü var. Gider bunları ısıtmaya koyar. Ama kötü bir haberim var. Lord'unun kömürü yok Emad.
Galiba hepsini bitirdik.
Oh my god! Wither Boss geldi.
Geldi mi?
Bu arada arabayı şöyle yazmıştım.
Tamam.
Tam ki arkadaşlar anlayalım diye. Emat'cığım uzakta mı durmak istersin?
Allah.
Nerede öldüreyim? Şurası bence güzel.
Lordum, tek atan kılıcımız var lütfen.
Tek atma! Atma! Atma, öldürürüm seni.
<laughs> Tamam.
Atma! Silahımın gücünü deneyeceğim.
Peki niye sığınağımıza yakın bir yerde çıkardın?
Joker'ın güç... Aa evet, ben niye öyle bir çılgınlık yaptım? Joker! Bir şey diyeyim mi? Karanlık dünyaya gidemeyiz.
Kolay gelsin.
Bana mermi yapmak zorundayız.
Kolay gelsin.
Bana mermi yapacağız. Bekle bekle bekle. Allah Allah. Hayır hayır.
Senin sınır... Hayır, sakın eve gidiyor.
Tamam hayır bekle, eve gidemez. Burada lordların lordu Burak.
O eve giderse gerçekten karanlık dünyaya gidemezsin.
Bekle silah. Karanlık dünya elimde şu anda. Beni konuşturmasana ya. Bir dakika, şu silahımı senin yüzünden.
Tamam.
Katanam hangisiydi benim? Lan senin yüzünden Mantis Blade'imi açtım. Bekle biraz bıçağımla keseceğim onu.
Oha, o çok iyi vuruyormuş.
Oğlum ekranım morardı. Niye böyle bir şey oldu? Aa, yeniden şey Division Skill çıktı. Biraz buralara hasar vermiş olabiliriz arkadaşlar ama olsun. Bak şimdi şurada Spam the King var. Onu sakın yanlışlıkla almıyorsun, tamam mı abicim?
<laughs> Evet, susuyorum ben.
Geçen aldın. Geçen videoyu izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Emad nasıl içimizden geçti? Oynat bakalım. Yani size sadece...
Ya prenses prens diyor bir kere.
O prens de içimizden geçti. Bu kral daha beter içimizden geçer kardeşim benim. Şimdilik ben buraya bir tane portala açıyorum. Gel. Portal oraya açtık. Hazırsan arkadaşlar.
Ha, direkt evimize gelsinler değil mi?
Ya bir şey olmaz. Like attığınızı düşünüyorum ve gidiyorum. Şimdi sevgili arkadaşlar biz ne unuttuk? Karanlık dünyaya gelip ne unuttuk?
Ne?
Torç almayı unuttuk. Torçları çalıyorum.
Aa, Kafa yok ki.
Hazırsan bir kere geldik kardeşim benim.
Hazırım.
Burada aşağı doğru kazıyı...
Bence dönebiliriz hemen burada bak. Buradayken dönebiliriz.
Niye döneceğiz oğlum? Dönmemizi gerekli. Allah geldik. Evet merhaba arkadaşlar. Uzun zaman... Oy oy. Böyle bir karşılama beklemiyordum. Bu kadar özlediğinizi bilseydi önceden gelirdim.
Bursalılar.
<laughs> Bir saniye.
Bursalılar galiba erken geldi. Bu ne? Ben görebiliyorum bir tık. Bir nebze.
Aa, dur lan. O ne? Oğlum kornat mornat bir şey buluruz belki.
Aha. Gel gel. Yukarı çık gel.
Oğlum ben çıkamıyorum ki. Ya ben acaba Mysterio'yla bir şeyle mi gelseydim ya?
Dur dur, yerinde dur. Yerinde dur.
Hep ben mi seni sırtımda taşıyacağım? Biraz da sen lordunu taşı. Gereksiz Emad. Keşke torç olsaydı daha çok işimizi görürdü. Yanımda...
Hadi gidelim.
Ya hayır, beni bu şekilde getiremezsin ya. Hayır ben kendimi...
Ne abi, al yere bırakayım o zaman seni.
Bırak tabii ki de. Kendimi ezik gibi hissettim sen böyle yapınca. Ben flash yeteneklerimi açarım, koşarım burada kardeşim benim.
Aa evet, flash yeteneğini açsana.
Bana Flash Joker derlerdi bu alemde. Sen bilmezsin.
Hocam yalnız ayıp oluyor, ayıp oluyor, bir saniye bekle. Uzun süre burada kalınca damage yiyorduk.
Karanlıkta çok kalınca...
Karanlıkta çok kalınca psikologlarımız bozuluyor.
Aa, yere torç gel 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 gel.
Ölüyorum.
Torcun yanına gel. Torcun yanına gel. Işığın yanında durman gerek. Gel. Koş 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 koş.
Dur, nereye koş? Bekle. Aa, geliyorum.
Beni takip et. Işınlarımı takip et. Işınlarımı takip et.
Nereye gitmek çok zevkli oluyor bunda.
Hemen son 3 tane torcumuz, 4 tane torcumuz kaldı. Şu karşıdaki yere koş. Koş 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 koş.
Allah.
Hadi bakalım ekstra flash. Şunun üstüne çık, torç var mı diye baksan. Aha dur. Bir yer buldum. Bir yer buldum.
O ne be?
Dur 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 dur. Gel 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 gel.
Dur, torç koy, torç koy, torç koy.
Böyle bir yer arayacağız Emad kardeşim benim. Böyle bir yerde oda arayacağız.
Dur tamam, torç var, torç var. Bunların içinde sandık vardı, hatırlıyor musun?
Evet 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 evet.
Sandıklardan belki torç morç bir şey çıkar. Aha.
Aa bu bant çıktı. Oha bu ne lan, yürek mi? Şurada.
Aa, yürek mi yesek acaba?
Ben üst katlara bakıyorum derken oğlum bunun üst katı direkt çatı. Aradığımız yer burası olmayabilir bence Emad kardeşim benim.
<laughs>
Yani elimde torç da bitti. Aha damage de yemeye başladı. Bana torç bulman lazım. Lorduna torç.
Lordum.
Lorduna torç.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Lan git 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 git.
Lorduna torç.
Tamam lordum.
Oğlum ölüyorum lan boşta.
Gece görüşü iksiri buldum.
At.
Hop.
Oy. Ama yine torç istiyor.
Tamam, bir tane daha var. Torç en aşağıda işte.
Şuradaki torçları toplayıp gidip arayalım Emad.
Bak bak, kurt adam vs dev zombi.
Oo, dev zombi onun işini bitirdi. En sevdiğim ama vallahi yürüyerek tek attı.
<laughs> Tek attı adam ya. Dur, buradaki şeyleri al işte.
Biz ooo uzaylılar.
Meşaleleri al.
Uzaylılar buradaymış. Bak. O, bu da kurt adam lan, uzaylı değil. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Silahımın gücüyle hepinizin içinden geçeriz. Emad çık. Lan ne oluyor? Oha.
Çıkma.
Abi bir dakika. Beni ısırmadınız değil mi? Bir yer daha bulduk arkadaşlar ama öncesinde Emad kardeşim elimde senin sevdiğin türden bir çorba var kardeşim benim.
Buraya gel. Aha.
Kurt adam çorbası. Al. Sen seversin. <laughs> İç bunu kardeşim.
Sen adamsın.
Oo galiba ama galiba aradığımız... Oo sesi duydun mu?
O ne be?
Aa, yılan sesi gibi bir ses geldi. Emad şifrele. Şifrele şifrele şifrele.
Şifreli mi?
İşte.
Oha, içeride bayağı bir şey var. İçeriye bak.
Dur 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 dur. İçeriye bakmadan önce ooo Pandora'nın kutusu var burada.
Nereye git?
Şu Pandora'nın kutusunu açabiliriz. Oy.
Burada mı? Hayır.
<laughs> Açalım mı? Açalım mı?
Hayır, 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 hayır.
Sağa sola her tarafa gir çık tıkla, görünmez blok milok ne varsa kardeşim benim bulmaya gel.
Ne olabilir?
Gel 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 gel.
Ne? Ne gel?
Lord'un yine buldu, gel. Kapının önüne gel.
Ne?
Kapının yanında gizli bir geçit var. Gel.
Geldim. Merhaba.
Gel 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 bak burada. Burada burada burada.
Oha!
Gel. Oğlum bir şey diyeceğim. Biraz kolay bulduk. O yüzden tuzak olabilir. Ne yapacağız biliyor musun? Gel.
Ne yapacağız?
Sen önden gideceksin.
Ha, ayıp.
Yürü bakayım. Var mı bir şey?
Ayıp.
Sağ yere, ben yere tıklıyorum, sen sağa sola tıkla.
Yok yok, bir şey yok. Aha bura.
Ben yere tıklıyorum.
Gel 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 gel. Tıklama hiçbir yere. Sakın bir yere tıklama. Vallahi bir şey olur.
Aa, odanın arkasında mıyız daha? Aa, burada bir şey var.
Galiba dışarı.
Kitap ve kalem.
Aa, evet orası kapı.
Sayfa boş. Evet kardeşim benim, dolandırıldık.
Nasıl boş?
Bomboş.
Silinmiş mi?
Bomboş.
Burada var ya taş maş yok kesin.
Bir şey diyeceğim. Aklıma fikir geldi. Allah'ım, Ender Pearl yok envanterimde. Sende var mı?
Maalesef.
Yok mu?
Yok.
Portal gun açabilirdik buradan oraya ama o zaman da dünyaya gitmem zorlaşır.
Ver bakayım şu defteri ver, defteri ver.
Kanka bomboş defter. Defter bomboş. Tekne var mı?
Nasıl boş ya?
Tekne var mı? Tekneyle içeri girelim. Tekne. Crafting table.
Tekne mekne yok. Aha bir dakika.
Tahta yok mu? Bir şey diyeceğim. Bekle. Pandora'nın kutusu.
Nokta var.
Ne noktası?
Bir tane nokta var.
Nerede var?
Aha iki tane nokta var.
Ne noktası? Bir şey diyeceğim. Bekle. Bir şey.
Her sayfada nokta var. Bu Morse alfabesi mi?
Her sayfa.
Ne bu?
Bilmiyorum. Bekle bir. Şu Pandora'nın kutusunu açacağım. Belki içe odunla alakalı. Hadi tahtayla alakalı. Enderman çıktı. Yemin ediyorum Enderman çıktı.
Bu nasıl bir şans ya?
Yemin ediyorum. Lan lütfen Ender Pearl'ünü çıkar. Lütfen Ender Pearl çıkar. Çıkmadı Emad.
Şu an bütün tuşları tek tek deniyorum. Sıralı şekilde.
Ben de şurada bir Enderman veya Ender Pearl veya odun modun bir şey çıkartabilecek miyim diye bakıyorum.
Bu da olmuyor.
Hiçbir yerde Ender Pearl yok mudur ya? Odun yok mudur?
Bu da yok.
Burada hiç odunla alakalı bir şey gördün mü Emad?
Lordum hiç odunsal bir şey görmedim ya. 17. sayfada bir tane nokta var, tamam mı?
Tamam.
27. sayfada da bir nokta var. Bir de son sayfa olan 37.
17, 20, evet. Kaç?
sayfada bir nokta var.
Açtı gel. 17, 27, 37 gel.
Harbi mi lan? Oha!
Gel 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 gel. Bir şey diyeceğim. Gece görüşünün yavaş yavaş etkisinin sonuna geldik.
Dur dur, var bir tane daha var.
Oy. At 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 at.
Hop.
Bak dediğimi yapacaktık. Ender Pearl'ü veya tekneyi yapıp oradan buraya girecektik. Bak şimdi bu dışarıda kaldık. Burada, aa, burada da bir şey var.
Sen onun için mi Ender Pearl arıyordun?
Evet. Level 2 key card diyor. Burada var mı açacak kapıyı bir şey?
Tamam bu kapı kartlı. Şu kapı kartlı.
Ama işte oraya geçemiyoruz Emad kardeşim benim. Oo bir dakika.
Arkana bak.
Bir dakika
Lan beni sıkıştırdı bunu. Sık git.
Bir saniye dur, sana da zarar verebilirim. Bekle, çık, uzaklaş.
Oğlum bak.
Uzaklaş. Lan sıkacağım uzaylıları.
Psikopatım diyorum. Lordum vur şuna.
Evet çıkarsan sıkacağım. Sana da sıkabilirim.
Nasıl çıkayım, çıkamıyorum ki.
Tamam kardeşim benim. Bunlar az önce dışarıda da varlardı.
Ha tamam.
Tamam sakin. Her tarafa baksana. Gizli kapı mapı olabilir. Her tarafa içeri girmeye çalış.
Dur.
Dene.
Aha bak burada ray var.
Nerede?
Vagon var.
Oradan mı acaba bu demir parmaklıkları kırmayı dene? Yok. Buraya da giremiyoruz Emad kardeşim benim.
Ama
Ah dur. Şurada bir şalter var, bir dakika. Emad hazırsan bu şalteri çekiyorum.
şalter mi?
Çekti.
Dur ne yaptın?
Ne bileyim çekti. Aa kapı açılma sesi geldi. Aa ne oldu?
Aha vagon gitti. Vagon gitti.
Aa burası açıldı.
Orası mı açıldı?
Bir dakika.
Aha.
Dur sakin.
Oğlum şu Joker arada titreme veriyor kanka. Beni bir sinir ediyor. Şimdi buradan biz kitabı aldık.
Olabilir o çılgın Joker.
O zaman kartı buraya takacağım derken Emad kardeşim.
Aha.
Oo! Yukarıda General Zod diyor. Oğlum oha!
Ne oldu lan, ben General Zod'u giymiyorum.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. General Zod'un burada ne işi var? Ve savaşıyor.
Aa.
Ulan sen kimsin General Zod'a şey yapıyorsun?
General Zod mu burada?
Allah! Oğlum dur lan.
Dur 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 dur, ışık koy, ışık koy.
Dur oğlum. Nereye düştük? Anlamadım. Bir dakika. General Zod bize değil mi?
Evet evde.
Nasıl evde oğlum? Burada az önce gördüm.
Ben eve koydum onu. Oğlum bu daha çılgın.
Aa burada. Ne alaka General Zod'un burada olması?
Benim ışın kılıcım nerede?
Şşt. Evet bir şey diyeceğim. Lan bir dakika dur. Oğlum ne oluyor aşağıda?
Şık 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 şık. Git. La o bana geldi, bana geldi. Allah yanıyorum.
Aa!
Lazere tutuldum.
Oğlum bu nasıl bir şey? Oğlum General Zod bizim. Bize nasıl saldırabiliyor General Zod?
Lordum dur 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 dur. Ben şöyle bir uçayım havadan. Aman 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 aman.
Emad smoke smoke. Oha havada.
Allah.
Psikopata bağladı General Zod. Ne yapıyor bu?
Çılgın. Aa bana saldırıyor. Bana sardı, bana sardı.
Oğlum ne saçmalıyor bu? Hey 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 hey.
Lordum yardım ettiğin için teşekkür ederim ha.
Kardeşim benim o zaman yardım mı?
Git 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 git.
Çık önümden. Çık çık çık. Oğlum dur bir ilk önce şu vampir yaratıklarını bir aradan bir alayım.
Aha Allah.
Bebeleri pis. Oo hayır hayır beni ısırmalarına izin verme. Oo.
Evet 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 evet.
Evet dur dur dur. Emad aklıma bizim bir yöntem geldi Emad.
Hah.
General Zod'u tutmama yardım et. General Zod'u tutmama yardım et.
Nasıl? Nasıl?
Nerede General Zod?
Durmuyor ki, yerinde durmuyor ki.
Nerede? Yakaladım. Yakaladım Emad.
Aha.
Bak şimdi ne yapacağım ona. Sen kimsin bize ihanet ediyorsun ha?
Ne yapacaksın? Aa, harbi yanıyor.
Lazerle yakarım seni. Ulan General Zod.
Harbiden yanıyor be.
Sen bizim de... Oğlum bu harbi delirmiş.
Aha.
Bu ne olmuş buna?
Tut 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 tut, bir daha tut, bir daha tut.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Duvara kendini kilitliyor arada.
Aha.
Oğlum IQ'su düşük.
Lordum bırakıyorum, sen tut. Hazır mısın?
Aldım. Bırak tamam.
Aa süpersin. Süpersin.
Oğlum bir saçmalık var arkadaşlar. General Zod normalde bizimdi. Ve şu an bizim olan şeyi öldürüyorum. Ne alaka?
Allah Allah.
İçinden bizim... Sen de vampirleri tut.
Bir şey.
Vampirleri tut, lazere getir.
Merhaba arkadaşlar.
Aa öldü.
Arkadan bir şeyler geldi.
Bir şey diyeceğim. Bir dakika.
Ordu geldi, ordu geldi.
Lan dur orduyu bırak. General Zod'un ayakkabısı, pantolonu.
Ne?
Ne alaka? Oğlum chestplate'i de var.
Nasıl ya?
Oğlum General Zod bizdeydi. Bu ne alaka ya?
Evet, ben evden çıkmadan önce kontrol ettim. Gayet yerinde mutluydu.
Bir saniye dur dur dur.
Lordum şu arkadaşları benim yanımdan alır mısın?
Şunları alıyorum bir dakika. Arkadaşlar anlayamadım. Çok saçma sapan şey dönüyor. Taş çalmaya geldik biz buraya. Burada bir giriş kapısı var. Kart açmıyor.
Huh.
Açmıyor. Hiçbir şekilde bu kart buna açmıyor.
Nasıl açmıyor?
Açmıyor.
Ne demek açmıyor?
Açmıyor.
Lan.
Etrafa iyi bak, iyi bak, iyi bak, iyi bak, iyi bak, iyi bak.
Aa dur, küçük sandıklar var burada.
Nerede?
Aa bak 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 şurada envanterim o kadar dolu ki bir dakika açamıyorum.
Aa! Bir dakika. İçi boş. Bunun içi boş. Bunun da içi boş.
İçi boş mu?
Karşıda da var aynısından. Bekle. Bekle, bekle, bekle.
Dur şunları atayım bari içine.
Şurada da var. Burada ya içine boş şey mi atıyorsun? Neyse tamam.
Ne yapayım?
Ben de atayım. Taş attım içine.
Bak tabutlar var.
Açma. Açma, belamızı buluruz. Sakın yok.
Açalım.
Tek ortadaki de açıyorum.
Açalım.
Bekle.
Hazırlıklı ol. Oh tamam, boş çıktı.
Onu al. Bak şu bizim böcekten hapsedilmiş.
Nerede?
Bak.
Aa, Crittle'lar. Oha. Crittle var.
Buraya hapsedilmiş. Aa, havada buzul var.
Bulabiliyor musun hiçbir şey?
İçinde bir şey var.
Tıkla. Hiçbir şey yok.
2964.
2964 değil. Etrafı şöyle çok dikkatlice baksana.
Ya 2964'ü aklımızda tutalım, tamam mı? Bu işimize yarayacak.
Tamam, tutuyoruz.
Onda okeyiz.
Bak şurada bantlar var. Şu bantlar acaba nereye gidiyor? Ne iş yapıyor? Gerçekten bilmiyorum. Şu duvarda 5 yazıyor. Fark ettin mi? Oo.
Hangisi ya?
Bak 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 şu duvara bak. Bak karşıdaki baktığım duvara bak.
Hayır ya, 5 yılan o.
Ya S harfi ya da 5.
Aa 5'miş.
Şu diğer duvara baksana. Ya şu koşu bandından bir çıkayım. Orada bir rakam var mı?
1, 2, 3. 3, 3, 3.
3. Neydi şuradaki şifre? Yukarıdaki şifre? 29
29, 64. Bu da 5, 3, 53.
53. 29 64 53. Açıldı, gel. Gel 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 gel.
Açıldı mı? Ha tamam. Merhaba.
Şimdi burada mikroskoplar var. Bunlarla birlikte yanlış hatırlamıyorsam Deadpool yapıyorduk. Deadpool'un burayla alakasını hep bilmiyorum.
Yo, bunlarla şey yapıyorduk.
Aa.
Neydi?
Oy. Şimşek niye çarpıyor ve sen neredesin?
Ant-Man.
Ant-Man değil ya.
Ben buradayım, ben buradayım.
Buna Deadpool diye hatırlıyorum. Şuraya... Hayır, bu kart da açmıyor. Emad odanın içinde bir yerde. Ölüm çiçeği mi?
Emin misin burada olduğuna?
Baksana şunların üzerine gelince ölüm çiçeği yazıyor. Dead Flower. Ne alaka? Şöyle her tarafa...
Ölüm çiçeği ha? Neydi şifre?
Aa, şu...
29 64 53.
29, 64, 53.
Ben dışarıya bakıyorum.
Duvarların içinden geçmeye çalış. Duvarların içinden. 29.
Havalandırmanın altında kapı var. Oha!
Neredesin? Görmüyorum ki seni Emad. Nereye kayboldun?
Baba buradayım, yukarıdayım. Kırmızı şeyin üstündeyim.
Gördüm.
Gel arkasına gel, arkasına gel.
Gördüm, gördüm, gördüm. Bunun içine mi girdin? Nerede? Arkasında ne var?
Hayır hayır, bunun arkasında.
Nerede?
Bak şurada kapı var.
Arkası... Aa, o.
İçerisi lazer odası.
Emad çok karanlık. Çok karanlık, ölebiliriz. Meşale bir saniye.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz. Sen gir içeri.
Bir dakika bir... Hayır ya beni atıyorsun da içeri. Ya bana bir şey olursa Lord'una kardeşimin hop.
Aha, aa, bana bir şey saldırıyor lordum.
Ne? Oo, bir dakika, bu ne?
Kırmızı kafalı biri. Lan dur.
Bir Scarlet Witch mi geldi?
Kırmızı başlıklı kız.
Lan bir dakika hop. Ne vuruyorsun lan? Bir dakika. Emad çık. Çık çık, tamam.
Aha.
Tamam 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 tamam. Lazerlerin kurbanı oldu.
Huu.
Bekle bekle bekle. Bak level 4 key card var.
Lan gene mi ordu?
Aldım.
Bu ne oğlum?
Oy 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 oy. Ya bir taşı koruyorlar.
Lordum.
Dur dur, lazer onları öldürüyor zaten.
Dur dur.
Çık önümden.
Hah tamam.
Önümden çık. Önümden çık. Tamam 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 tamam.
Tamam tamam, çok iyisin. Tara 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 tara.
Gel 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 gel.
Eline sağlık, tamam.
Tamam, şimdi level 4 kartımız var.
Geldim.
O kart burayı açmıyor.
Level 4 kart mı çıktı? Tamam, aç burayı.
Burayı açmıyor.
Lan.
Yukarı açacak. Gel gel gel.
Koş koş koş.
Burası. Burası burası burası.
Aha.
Bir dakika, çok karanlık.
Çok iyi.
Aa, burada da kart var. Galiba Hayır hayır.
Lan gene mi? Lan dur bir dakika. Tamam, yaklaşıyoruz galiba.
Ya. Tamam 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 tamam, sakin ol.
Yaklaşıyoruz. Elimle vururum lan sana. Yürü git.
Tamam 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 gel. Yukarıya giden bir yol var burada. Gel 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 gel.
Tamam.
Şurada bir kapı var.
Oha.
Emat'cığım buraya kadar gelmek seninle güzeldi.
Aha. Gidiyor muyuz?
Aç, aç bakalım.
Hayır. <laughs> Aa.
Ne olacağını sen... Ha, aşağı indiriyormuş bizi.
Tamam. Sorun yok, aşağı bizi dışarı atıyormuş.
Tamam. Şimdi o zaman anladığım kadarıyla bu level 5 kartla buraya açacak Emad kardeşim benim. Gel.
Aha.
Tam aa, gene bir yere gittik.
Hadi bakalım. Girdin girdi.
Ha, sen beni mi atmaya çalışıyorsun? Öyle bir şey yok.
Oğlum senin şetin şu an benden daha güçlü.
Öyle bir şey. Hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Hayır sen gireceksin.
Hayır, hayır.
Bak anahtar ya, her şeyi önden Lord Burak.
Sen git, sen git.
Oo dur! Lazerler var bu odada, ne yapıyorsun?
<laughs> Lazer mi var?
Kapkaranlık bir odaya gel. Ne oldu lan, bu kim?
Ne oluyor lan?
Oo!
Vay vay.
Oo!
Kimler gelmiş bakalım.
Vision Dan Poyraz Kayra hangisi?
Oğlum Vision'ın sesi niye Poyraz gibi?
Oo! Oğlum zihin taşı! Zihin taşı! Ne alaka?
Kimler gelmiş?
Ha! Zihin taşı bunlar.
Tuzağıma kimler düşmüş?
Bizdeki neydi?
Tuzağıma mı?
Tuzak mı?
Tuzağıma düştünüz.
Ne tuzağı lan? Taş almaya geldik biz buraya.
Bakalım hanginizi alayım ben?
Ne hangimiz almasın? Ne saçmalıyorsun lan? Nasıl yaptın sen o Vision'ı? Çakma Vision.
Oğlum burada taş var dendi. Taş yok, bak seni alırım.
Sizdeki taş gerçek mi sandınız? Taş hep bizdeydi.
Bizden mi taşı çaldınız? Taş hepsi taş bizdeydi.
Taş hep bizdeydi. Hiç sizde olmadı.
Bizdeydi. Bunker'ın midesindeydi ve biz onu oradan söküp aldık. Taş bizdeydi. Ver bakalım, kafandan taşı koparmak istemiyorum. Bak önceki sezonlarda çok yaptım bunu.
Lordum, lordum. Elinde şey var ha.
Ulan Batu'nun paralı askeri. Oo, yavaş.
Kimin paralı asker olduğunu göstereceğim.
<laughs> Sen bir paralı askersin. Bunun farkındasın değil mi?
Senin sigortan yatıyor mu lan?
Batman gelemiyor mu?
Gerek de yok.
Joker'ı görünce gelemedi mi?
Bak bak bak.
Joker'ı görünce...
Kaçış portalını da açmış hemen.
Haha, no, oradan mı kaçacaksın yoksa?
Kimin kaçışı olduğunu
Haha,
Ha?
göstereyim.
ben sana göstereceğim kimin kaçışı olduğunu.
Gir şuraya.
Allah!
Hazır mısın?
Lan beni portal attı.
Emad! Neredesin? Emad!
Gider öyle.
Emad nereye gitti? Emad'ı nereye attın? Doğruyu söyle.
Her yere gitmiş olabilir. İster uzaya, ister dünyaya, ister hapishaneye, ister başka bir yere.
Emad'ı bana geri ver.
Onu bulamayacaksın.